Uzunsa zor değildir. Uzunsa içinde ıvır zıvır çok fazladır. Uzunsa ana fikri bulup bir an önce çözmen lazım. Uzunsa birçok boş muhabbet yapıyordur içerisinde. Dikkatini dağıtmak içindir. Uzunsa senin odaklanman gereken ana fikir ve orada ana sorulan şeyler çok küçük bir kısımdır ve o küçük kısmı anlarsan bu kadar paragrafın içinde şu kadarlık bir kısım seni ilgilendirir ve o kısımda soruyu çözersin. Ha 5 tane hangisi yanlıştır sorularında mesela ise ne olacak? Tabii onları da tek tek bulmanız gerekiyor ama yine aynı şekilde imgeleyerek okursanız hani şıkları okurken de kafanızda bir şeyler canlanma oranı daha yüksek olur. Ve yine aynı şekilde paraphrase diye bir şey var. Bu paraphrase ne demek? Şu demek. Türkçesi değişik bir kavram. Paraphrase bir tane cümle var. Bu cümleyi farklı şekilde söylemek, farklı şekilde anlatmak. İşte bu paragraf soruların hangisi yanlıştır, hangisi değinilemez sorularında genellikle yaptıkları bu. Ya bu ya direkt o maddede söyleneni şıklarda söylüyorlar ya da hafif değiştirip onu soruyorlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Şıklardakini birazcık değiştiriyorlar. O anlamda yukarıda bir şeyler soruyorlar. Yani bu paraphrase çok önemli bir şey. Özellikle bilimsel metinlerde çalma yapmamanız için ne deniyor ona? İthal yapmamanız için, intihal yapmamanız için paraphrase yapmanız lazım. Paraphrase ne? İşte senden ben bir şeyler okuyorum, onu kendi cümlelerimle anlatıyorum. O şekilde paragrafı yazan da metindeki kelimeleri kendi cümleleriyle aktarıyor. Yani bir şeyleri değiştiriyor ama aynı anlam, aynı anlamda. Anlam çok önemli bu soru tiplerinde de. Şimdi hızlı bir ön saldırı böyle oluyor. Hızlı bir şekilde soruya bakıyorsunuz. Zaten önceliklendirdiniz. Mesela bu soru üçlük ya da dörtlükse. Hızlı bir şekilde önceliklendirdikten sonra hemen kafanızda bir şablon oluşturuyorsunuz. Şu şemalardan kurtulmanız lazım. Uzunsa zordur. Uzunsa yapamam. Uzunsa çok vakit kaybettirir. Uzunsa çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Ana noktaları bulmanız gerekiyor. Kısa olanlar dediğim gibi 2020'de Türkçeler çok kısaydı sorular ama çok daha düşürücü oldu. Önemli olan sorunun yoğunluğu, soruyu iyi bir şekilde anlamanız ve de. Şimdi o zaman hızlı ön saldırı birinci buydu. İkincisi matematikte. Hızlı bir şekilde yine okurken matematik sorusunda ana noktaları bulmanız lazım ya. Tüm soruyu okumanın bir anlamı yok. Ana noktaları bulun, onları çizin ve onlarla işlem yapın ve tüm ana fikirleri anladığınızdan, özellikle işlem yaparken uyguladığınızdan emin olmanız lazım. Ön saldırı işte direkt soruyla uğraşmadan önce hızlı bir şekilde kafanızda bir yol haritası çiziyorsunuz ve önemli noktaları buluyorsunuz. Nereden saldıracağım, nereden bunu çözebileceğim, nereden bunu neyi soruyor.
Yani düşmanı tanıyorsunuz. Nasıl saldıracağım, nasıl çözeceğimi biliyorsunuz. Ben bunu biliyor muyum ayrıca? Benim bildiklerim şunlar. Bunları kafanızda canlandırıp o soruyla cebelleşiyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Ama yine aynı şekilde o soruyu basitleştirmek çok önemli. Hem para sorularına hem matematik sorularına basitleştirmek. Mümkün olduğu kadar basitleştirmeniz gerekiyor. 2-3 işlemde şu kadar matematik soruları çözülüyor. Önemli olan önemli noktaları alıp onları basitleştirip basitleştirdikten sonra çözüm üretebilmek. Acil kitabı çok güzel bu konularda. Ve korkularınızı yenmeniz gerekiyor. Bunlar da üzerine giderek olacak. Kafanızdaki bu olumsuz şeyleri değiştirerek olacak. Olumsuz şeyler ne? İşte çok zor, yapamıyorum, edemiyorum gibi öğrenilmiş çaresizliklerinizden kurtulmanız gerekiyor. Eğer dedi şu inanca sahip olmanız lazım. Eğer yeterince çalışırsam öğrenebilirim. Eğer yeterince çalışırsam bu soruları çözebilirim. Eğer yeterince çalışır ve denersem bunu yapamayacağım bir soru tipi yoktur. Yani her şey başarılabilir yeterince emek verirsem. O zaman başaramıyorsam eğer, çözemiyorsam eğer yeterince denememişimdir. Bunu fark etmeniz lazım ve şunu yine kavramanız lazım. Öğrenme bir süreçtir, çalışma da bir süreçtir. Bir günde olmayacak ama yeterince emek verirseniz ve yeterince gayret gösterirseniz hepsi kafanıza pekişecek soruların. Ön saldırı, şeyi de ön saldırının hızlı bir şekilde yine soruya bir bakış atıyorsunuz. Bu hızlı okuma taktikleri çok ilişkili. Bu bir anda hızlı bir şekilde kafanıza şablon oluşturmanın. Ama dediğim gibi bu kesinlikle odağı arttıran bir şey. Çünkü zaten odak sistemimizin çalışması için öncelikle bir ona bir girdi vermemiz lazım. Ona birazcık bir buna şey deniyor. Bir